Oyundaki en nadir 5 şey. 5. sırada Yıldız Şeli bulunmakta. Yıldız Şeli 2018 yılında Gmail'inizi bağladığınızda bedava olarak alınabiliyordu. Ancak artık alınamıyor. 4. sırada Mücadeleci Colt var. Mücadeleci Colt 2020 yılında yapılan bir turnuva sırasında 5 dolar verilip alınabiliyordu ama artık alınamıyor. Üçüncü sırada ise bu şu anda maçın bu maçın Brawl Stars'la işbirliğinde turnuvaya 5 maçın turnuvasına 5 dolar bağışlayarak alabiliyordunuz ama artık alamıyorsunuz.
I'm too good.
İkinci sırada şu anda yükselmiş oldu Maçanın Spike rozeti var. Bu Maçanın Spike rozeti 5 dolarla falan alınamıyordu. Çünkü maçın düzenlemiş olduğu turnuvayı kazanan kişilere verildi bu rozet ve şu anda bulunması çok zor. Ama şu anda sanmış olduğum kadar nadir bir rozet değil Maçanın Spike. Çünkü bundan 2024 turnuvasına kadar bu rozetler sadece Brawl Stars şampiyonası kazanan 3 oyuncuya veriliyor. Ve bunu bulmanız neredeyse imkansızdır.